Ya bugün
Arkadaşlar, bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz.
Arden'le beraber Brawl Stars'ta kupa kasacağız. Hadi istediğin karakteri al bakayım.
Bir dakika.
İnternetim mi gitti? Ufak sıkıntılar, hemen geliyoruz.
Evet.
Ve geldik bile. Hadi bakayım. Seç istediğin karakteri sen.
Sen ne alacaksın ben ona göre.
Sen al. Hadi. Al bakayım senin karakteri. Ben ne alsam?
Ben Frank alacağım. Sen de bence Edgar alırsın.
Ben de Leon aldım. Seç bakayım. Hadi bakalım.
Frank nerede ya?
Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Kardeşimin yani Arden'in internetini düzelttikten sonra şimdi hemen geliyoruz. Hadi seç Frank'ini. Seç bakayım.
Ha, ben ya da
Ve gördüğünüz gibi 21.000 kupayım.
dur.
Oo, kostümünü de almış. Hadi hazır ver. Yenelim şunları, öldürelim.
Bu maçtan sonra Max'i de alacağım ben.
Alırsın, arkadaşlara gösterirsin. Hı?
Anlaşılan
Oo, bak. Hadi bakalım. Sıkma boşuna. Gel buraya.
burada ne?
Tekrar tekrar.
Hadi. Piper var. Beşlik.
Tamam, sessiz ol. O adam öldü. Görünmez
Şeyini çıkarar kopyanı.
O yok bende şu an. Bu var görünmezlik. Aha geldi adam. Buraya attım yine görünmezliği. Sessiz ol. Ah, canı çok az.
Al arkadaşı oldu, arkadaşı oldu.
Öldü Piper, Piper öldü.
Ay arkadaşı öldürdü beni.
Bye. Oh. Ah Arden, ah Arden, ah Arden.
5 saniye 4, 3, 2, 1, 0, doğdum doğdum doğdum.
Ay az daha ölüyordum var ya, arkadaşlar da oldu, onun da arkadaşlar oldu.
Aa, burada iki lüklü biri var.
Dikkat et, burada adam var. Burada çok adam var Arden, dikkat et. Gel buraya doğru. Arden, Arden.
Neyse Allah'tan sana lükümü verdim.
Bana yükünü verdin de işe yaramadı ki pek. Yük zaten var hayır. Abo abo, sıkıştım ben. Gel hemen.
Aa doğdum doğdum doğdum.
Gel buradan. Aha. Hesaplaşma. Abo.
Abi sıkıştırdılar.
<laughs> Ah be.
Aa!
Az daha alıyorduk ama bir şey olmaz.
Abi son 3 maç daha kazanalım.
Hadi.
Oo.
Ah be. Şey bir tane diyesi açtı ama. Bize de aşama mı kassak? Öldür gibi burada birinciyim. 5'te 5 yaptım. Aşama mı kassak ya?
Önce aşama kasalım.
Hadi aşama kasalım. Hazır ver hadi.
Hemen bir 3 maç daha kazanalım.
Bak. Güzel bir şey seç ya.
Edgar.
Ben nereye alayım? Spike alayım.
Şu arkada. Püh. Diyecektim keşke Leon gelse. Ama maçtan sonra Dynamike alacağım.
Tamam, Dynamike al baştan sonra. Senin 6 tane tek karakterim var.
Senin?
Çok. 30 tane falan var. Hadi oynayalım.
Sen kız Spike mı?
<laughs> Hayır. Sakura. Ama bu çok güzel Arden. Bu kostüm çok güzel.
Ne oraya uçtu?
Kesin.
Ultiyi. Ay adam kaçmış. Abi sen de biraz elmas toplayabilir misin?
Ay şarjım boşa gitti ya. Aa, arkadaşımız 4 tane elmasla kaçtı. Ultim boşa gitti.
Ben de kaçmayacağım.
Ultim boşa gitti. Al onları, kaç kaç kaç.
Hayır. Biraz Frank'i öldür çabuk.
Kaç, arkada dur sen.
Aldım. Gitme sen, gitme sen, gitme.
Abo.
Gel şu an gel.
Ultiliyim. Alan Frank'i alamam bence. Makladılar. Edgar.
Hayır.
Hayır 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 hayır.
Ulti at, ileri at, ileri koş koş. Koş. Bas bas, aksesuarını bas, aksesuarını bas. Frank'i atla, tamam mı direkt? Hemen Frank'i atla atla.
Frank nerede?
Bak burada burada gel. Çok iyi.
Sülük almışım.
Hadi hemen hemen hemen. Hadi. Hadi.
Ne oldu?
Hazır ver.
Sen Dynamike mı aldın?
Hayır canım, burada başka karakter seçiyoruz ya. Öyle görürsün ya bu.
Ben Dynamike alıyorum.
Dynamike alma burada, orada Dynamike alma. Ne al biliyor musun sen?
Ne?
Sen burada Surge al.
Emin misin?
Eminim, Surge al. Ben de ne alıyorum biliyor musun?
Hayır, hayır ben Dynamike diye aldım.
<laughs>
Frank iyidir. Aa. Aa.
Ne oldu hadi sakin ol. Ha ya, arkadaş seçmedi galiba bizim.
<laughs>
Ha, seçti.
Ya Crow çok kötü değil mi?
Bir şey olmaz. Hadi oynayalım bakalım.
Ya Allah, Frank, Dynamike, Brock.
Alırsın.
Emin misin?
Hadi Arden, sana güveniyoruz. Hadi.
Ah.
Hayır. Hayır be.
Vurmaya çalışıyorum. İki kişi ben iki kişiyi nasıl alayım tek?
Tamam tamam, bir şey olmaz.
Dikkatli oynamalıyım.
Hadi benim lazım var.
Benim de ultim var.
Bas bas. Bas ulti bas.
Bak.
Çok iyi. Alırız alırız, bu maç bizde ya.
Hayır. Hayır canım çok.
Benim ultim dolarsa çok iyi. Ultim doldu.
Aa, Brock var.
Yes.
Yes bro, break begin.
Bence bugün gümüş olup.
O 200.
Tamam tamam hadi gel. Bugün gümüş olup bırakalım. Gümüş olalım. Bak şuna.
Ne oldu?
Nedir la bu? Sana hazır ver.
Dur ama karakteri değiştireyim.
Bir şey hazır ver. Bu maçta oynayalım. Bugünün son şey olsun arkadaşlar. Artık her gün video atacağız değil mi?
Evet.
Her gün Brawl Stars videosu gelecek buraya.
Ne alayım, ne alayım, ne alayım?
Ne al biliyor musun?
Ne?
Edgar al, Edgar al. Ben de Mike aldım, Dynamike aldım.
Ben Edgar'a yapıştırdım. Keşke Spike alsaydın ya.
Gerek yok.
Ah. <laughs> Ay yaptım ben Bibi var ya Los topu. Ah Thor.
Evet, Las kapatsın.
Onlarda da Edgar var.
Hadi abi.
Bir aksesuarıma bastı.
Bir beni aldı, bir benim canı çok az. Bir benim canı çok az. Hadi.
Ya al. Bibi tek attı. Ultiliyim. O deli ultiliyim ultiliyim.
Alırsın, çok iyisin. İçeride dur, ben koruyacağım sizi.
Ben çok iyi oynuyorum değil mi Edgar'ı?
Evet abi güzel. Edgar'ı da aldım galiba.
Bak canları az. Kaldır. Alırsın hadi. Yapma Arden, bitti ya. Hay. Tamam. Bir son bir maç daha oynadım.
Şimdi 5-1.
Hazır ver. Heh. Hadi maçı kazanalım.
Evet. No.
İstediğini al.
Sen ne alıyorsun ben ona göre?
Sen istediğini al hadi.
Oha, sende ne kadar var?
İstediğini al. Bana bakma.
Ne o yanlarına Dynamite.
Alamadık ya.
Neyi?
Sessiz ol.
Uy, Spike.
Rakip güçlü. Rakip güçlü. Evet. Harbi rakip güçlü geldi bu kez.
Doğru. Spike de var. Ben de keşke Spike olsaydı, ben Spike alsaydım. Aldım birini.
Elmasları toplayın. Elmasları toplayın. Elmasları toplayın.
Oho. Spike onları alsın.
Arkalarından çıktım böyle.
Tamam.
Hayır. Çok kötü oynadım ya.
Hayır, hayır, Lita'nın canını almamız gerek. Lita.
Ben ultimi bastım. Çekil. Göster onları. Çok iyisin.
Ulti diye.
Aldım ikisini de aldım. İkisini aldım. İkisini aldım. Spike kaldı.
Bir dakikam kaldı, bir dakika. Spike'ın canı az. Spike'ın canı az. Ha, Spike alırsa.
Sıkıntı yok.
Ya. Ya bu nasıl yapılıyor?
Yine öldüm ya.
Oh, makladılar. Makladılar. Oo, adam.
Çok iyi hadi. Çak çak.
Tamam.
Yes. Ve ben gümüş oldum.
Ne video arıyor?
Hadi bakayım. Ve videomuz bugün bitti. Artık yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.